Şanslı Ganyan takipçilerim, hepinize merhaba. Kısa bir süredir aranızda değildim. Bugünden itibaren tekrardan tahminlerimi vermeye başlıyorum. Çim koşularına dikkat edelim. İstanbul'da çim koşularımız ağır. Çim koşularımızda farklı atlar gelebilir. Kısa ve öz geçeceğim ben tahminlerimi. Sizler tuttuğunuz atlar varsa öncelikle değerlendirin. Verdiğim atlar kafanıza yatıyorsa oynayabilirsiniz diyorum. Ve ilk ayağa geçiyorum. Arkadaşlar ilk ayakta 5 numara Yoldaşan diyorum. İki koşusunda son viraja kadar rahat gelmesine rağmen bir türlü arttıramıyor. Umarım bugün o koşularından birini yapar ve güzel bir yarış yapar diye tahmin ediyorum. Önceliğim 5 numara Yoldaşan. Daha sonra kısa bir arası olan, yaklaşık 4 ay bir arası olan Sinanlı diyorum. İdmanlarında beğendiğim atın 2-4-2 yeterli diyorum. Daha da geniş oynamak isterseniz 3 numara Şahin Şevket, 4 numara Ula Batır, 7 numara Asteroid, 8 numara Reisoğlu, bomba olarak da 11 numara Amankay'ı katabilirsiniz. Arkadaşlar ikinci ayağa geldiğimizde ikinci ayağımız maiden bir yarış. Öncelikle kendi tuttuğunuz atları yazınız. Hem çimimiz ağır hem atlar birbirine yakın. Arada sıyrılmış bir atımız yok. Önceliği ben 13 numara Red Kulat diyorum. İki sentetik koşmasına rağmen orijin itibariyle çime yatkın bir at. İdmanlarını da beğeniyorum. Birinci sırada 13 numara Red Kulat diyorum. Daha sonra sizlere 4 numara Koca Vezir diyorum. Mehmet Kaya'nın ikinci defa tercih ettiği. İlk koşuda fazla sıkıştırmadı. 4 numara diyorum. Daha sonra arkadaşlar sizlere 5 numara Lion of Fire diyorum. Daha sonra 3 numara Legion Influencer, 1 numara Karisli ve 7 numara Nitrox diyorum. Arkadaşlar 3. ayağımız handikap 15 bir koşu. 4 ve yukarı Araplar 1900 çimde. Ben burada pilotuyla uyum sağlayan 5 numara Volkan, oğlum Volkan diyorum. Gittiği illerde pek başarılı olamıyor. Genelde başarılarını İstanbul çiminde sağlıyor bu atımız. Daha sonra 4 numara Uğursel, 5 numara Daryüz, 2 numara Yolkıran, 3 numara Petekcan. Yeriniz varsa 10 numara Lazoğlu'mu da ekleyebilirsiniz diyorum ve 4. ayağa geçiyorum. Arkadaşlar 4. ayağımız grup 2 bir yarış. 2 yarıştır Bosna Hersek Hızlı Ahmet'e geçiliyor. Ben iki koşuda da hatanın Bosna Hersek'te değil de Selim'den olduğunu düşünüyorum. Çünkü Selim Kaya çok formsuz. Bugün için ben size Bosna Hersek'e geçilmez diyorum ve banko öneriyorum. Günün en sağlam teki olarak 1 numaralı Bosna Hersek Gökhan Gökçe nezaretinde banko diyorum. Arkadaşlar ikinci ayağa geldiğimizde ikinci ayağımız kısa vade 8 bir yarış. Ben öncelikle size buradan bir attan bahsetmek istiyorum. Finesse'nin tam kardeşi Fiera Mio. 2 numara Fiera Mio Ahmet Çelik nezaretinde. Arkadaşlar bu atımız çok gelecek vaat eden taylarımızdan biri. Umarım ayaklar düz basar. Son koşusunda da elini kaldırmasıyla Ahmet'in at bir anda vites değiştirip 800'leri 45 içerisinde koştu. Yani çok güzel bir başarı diyorum. Banko, alternatif banko olarak değerlendirebilirsiniz. Eğer rakip bazında rakip soracak olursanız yıkmak isteyen arkadaşlarımıza 8 numara Light of Darkness diyorum. Bu at mesafe uzadıkça koşabilen bir at.
Daha önce açık yarış, kısa vade 8 yarışları var. Hep yetiştiremiyor. Bugün Gökhan Gökçe uygun bir grup bulmuş. Fremio umduğumuz yarışı yapamazsa 8 numaralı Lion of Darkness rakip olur diyorum. Arkadaşlar son ayağa geldiğimizde son ayağımız ben de iki atta kapalı. Siz kendi tuttuğunuz atlar varsa değerlendirebilirsiniz. Önce birinci atım Leo Pear'da Özcan Yıldırım nezaretinde ekürüsüyle ve 7 numara Senora Acero diyorum. Arkadaşlar kısa ve öz bir tahminlerde bulundum. Umarım sizlere faydalı olmuşturum. Şanslı ganyandan ayrılmayın derim. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça ve mutlu kalın diyorum.